Merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan'ın isteği üzerine içeceklerden kendimiz meybuz yapmaya karar verdik.
Evet.
Çünkü bakkalda alınan içinde ne olduğunu bilmediğimiz için, Furkan da meybuzları çok sevdiği için dedik ki o zaman Furkan biz kendi içeceklerimizden kendimiz yapalım diye düşündük. Ve bugün meybuz yapacağız hep birlikte.
Hadi bakalım.
İçeceklerimiz bunlar. Hepsinden birer tane meybuz yapacağız. Bunlar da meybuz şeylerimiz. Yavaş yavaş içeceklerimizi dökelim şişelerimize.
Ve arkadaşlar başlıyoruz. Anne.
Sen de kapaklarını aç Furkan. Bardaklara ben dökerim ama, tamam mı?
Neden ki? Baba açsana.
Oğlum açamadığını bırak, ben açacağım. Açamadığını bana bırak, tamam mı?
Arkadaşlar. Anne o açacağı versene.
Ne, hangisini açacaksın oğlum?
Bunu açacağım.
Hayır, onu ben açarım. Sen kolayı da aç. Kolayı açamadın mı?
Dedi.
Bunu döktük.
Açamıyorum.
Tamam, onu da ben açarım.
Ben bunu dökeyim anne. Tamam mı? Ben bunu dökeyim. Yeter. Anne.
Evet, biz bir de farklılık olsun diye acılı şalgam suyundan da yapacağız bir tane meybuz. Bakalım Furkan'ın tepkisini çok merak ediyorum. Ben acılı şalgam suyundan meybuz yediği zaman nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum.
İnşallah güzel olur.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Anne. Ama ben hiçbir şey dökmüyorum ama. Bak ben bunu döktüm. Ben başka bir şey de dökeceğim.
Oğlum dökmek benim işim. Evet arkadaşlar, şimdi içeceklerimizi bardaklara doldurduk. Hepsini teker teker sıraladık. Şimdi bunların her birini bunlara dökeceğiz ve ondan sonra buzluğa bırakacağız.
Evet.
Donmak üzere.
Sonra donacak arkadaşlar. 3 saat sonra bekleyeceğiz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar.
Bunları dolduracağız. Bu şişelerimize dolduracağız hepsini. Sonra bunları da buzluğa atacağız.
Hemen çabuk çabuk atıyoruz arkadaş.
Evet arkadaşlar, ben bunları, içecekleri bunun içine şırınga yardımıyla dolduracağım. Bunu eğer evinizde varsa bir huni yardımıyla da yapabilirsiniz. Yağlı kağıdı rulo şekline getirip o şekilde de yapabilirsiniz. Benim hiç kullanmamış bir tane şırıngam vardı evde. Onu güzelce yıkadım. Onu kullanarak yapacağım. Daha kolay doldurabileceğimi düşünüyorum. Çünkü ağızları çok ince olduğu için yani şırınga kolay olacakmış gibi geldi bana.
Ben yapacağım arkadaşlar. Karanlığı var.
Furkan'la beraber yapalım ilkini.
Şimdi çekiyoruz arkadaşlar.
Böyle yapacağız. Çekiyoruz. Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi
Böyle içine sıkıyoruz. Ana böyle de çok geç dolacakmış gibi geldi ama
arkadaşlar
sıkıyoruz. Bir dakika. Tam sokacağız. Çekiyoruz.
basıyoruz.
Şöyle.
Şırıngamızı altın.
Bir dakika Furkan. Böyle içine soktuktan sonra çekeceğiz. Sonra böyle koyup sıkacağız.
Ama ben sıkabilir miyim?
Çek bakalım.
Allah.
<laughs>
Arkadaşlar ben
Elin içeceğin içine girmesin ama, tamam mı? Bakalım. Bir daha.
şimdi annem bana yardım ediyor.
Evet arkadaşlar, bunları doldurduk. Son iki tane kaldı. Çok uzun olacak diye o kısımları göstermek istemedim. O yüzden kestim biraz videoyu. Son iki taneyi de doldurduktan sonra buzluğa koyacağız buzlarımızı. Ondan sonra beklemek kaldı.
Annem bir tanesini seçti arkadaşlar. Annemden sonra ben de bunu alacağım. Annem de durmaya başladı bile kral yemeden önce. Değerlerini dondurmadan önce.
Furkan, kim bakacak bunların tadına?
Ben
En çok hangisini beğeneceksin peki sence?
bunu beğenirim. Kolalıyı.
Kırmızıyı mı beğeneceksin?
Evet.
Başka?
Fantalıyı beğenirim. Bunların hepsinin tadına baksam güzel, güzeldir. Annemin
Peki bana hangisini vereceksin? Hangisini ben yiyeyim?
sen hangisini istersen ben onu veririm.
Bir.
Evet arkadaşlar, şimdi doldurma işlemimizi tamamladık. Bakın böyle 7 tane meybuz yaptık kendimize. 7 tane farklı içeceğimiz var. Şalgam sulu olan şu. En çok bunu merak ediyoruz. Şimdi bunu buzluğa koyacağız.
5 saat.
Ve donduktan sonra tadına bakacağız sizlerle beraber.
Evet, hem de gece ben 3 dakika televizyon izleyeceğim. Yağ koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, buzluğumuza şöyle dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz.
Tamam arkadaşlar.
Ve kapatıyoruz.
3 saat bekleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çıkartıyoruz. Ve tam donmuşlar.
Biraz daha çekelim.
Arkadaşlar
Evet.
buz gibi oldu. Arkadaşlar buz gibi olduğu için dondu.
Evet arkadaşlar, bunlar tamamen dolmuşlar. O yüzden bunları şimdi yemeyeceğimiz için birazcık bekleteceğiz hafif yumuşamaları için. Sonra tadına bakacağız.
Arkadaşlar şimdi ben tadına bakıyorum.
Dur bir dakika. Furkan bir dakika bekle bakalım. Bakın çok soğuk olmuşlar. Buz gibi çok sertler. Şu an tadına bakamayacağız. Bir 15 dakika falan bekleteceğiz yumuşaması için. Sonra denemeye başlayacağız.
Arkadaşlar ben bir tadına bakayım.
Oğlum dur dur. Evet arkadaşlar, birazcık yumuşadı gördüğünüz gibi. Tadına bakabileceğimiz şeye geldi. Şimdi Furkan bakacak tadına. Bak bakalım Furkan. Bak bakalım.
Bu çok güzel.
Neye benziyor tadı? Bulamadın mı? Neye benziyor tadı? Bakayım. Mango gibi. Bu neye benziyor?
Arkadaşlar tadını alamadım. Arkadaşlar bunun tadına bakın. Bunun tadına bak anne.
Bunun tadı neye benziyor?
Bak bunu anlarsın. Neyin tadı?
Ona bak, ona bak.
Ah, çilekliye benziyor. Bunun tadına bakayım. Ana bu kolalı.
Kolalı mı?
Evet.
Başka?
Bunun tadına bakalım.
Bu limonlu.
Şimdi ona bak. Bak bakalım onun tadına.
Bununki tak, bak bakın anne.
Bu neli?
Bak tadına.
Şalgam sulu mu?
Evet.
Beğendin mi bunu?
He.
En çok hangisini beğendin?
Ben bunu, en çok bunu, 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 bunu hepsini beğendim.
Hepsini de beğendin mi? Hepsi de güzel olmuş mu?
Bunları beğendim. Bunları yiyebilirim.
İlk hangisini yemek istersin mesela? İlk önce hangisini? Kolalıyı mı? İlk önce hangisini yemek istersin?
Bunu.
Kolalıyı mı yemek istersin? Bakkalda aldıklarımız mı daha güzel yoksa bunlar mı daha güzel oldu?
İkisi daha güzel.
Bakkaldakiler de güzel mi? Bunlar da güzel. Peki. Evet arkadaşlar. Şalgam sulu olanı da beğendi. Yani tadı çok değişmiyor. Sadece soğuyor şalgam suyunu. Denemenizi tavsiye ederim yani. Bir deneyin bence.
Arkadaşlar, ama bu şalgam suyu, ama bu şalgam suyu değil.
Başarılı.